King Gamer kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte Hay Day'i başlıyoruz arkadaşlar. İlk bölümüyle karşınızdayım. Satılan şeyleri hemen toplayalım arkadaşlar. Ve domuzlara yemimizi verelim. Aynı şekilde koyunlara da verelim. Bu video kısa olacak çünkü Hay Day'de çok yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten bugün bir video atmayı düşünüyordum. Hadi bu da iki video olsun diye sizi kırmak istemedim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha domuz yemi. Ama şunları biçmemiz lazım ilk önce arkadaşlar. Oyun sesini açmayacağım arkadaşlar. Çok gürültü geliyor çünkü. Önceki videoda öyle olmuş maalesef. Şöyle bir şeyler satacağım. Şunu. Şunu. Mısır satmayacağım arkadaşlar. Çünkü teknemin görevinde mısır görevi de var. Bakın şöyle. altmış tane mısır topla diyor. Hemen şunu alıp bir domuz yemi yapacağım arkadaşlar. Bir görev tamamlanmış. Ama götürmek istemiyorum çünkü havuç suyunu tekne görevinde kullanacağım arkadaşlar. Ve havuç suyu da otuz dakika doluyor. Yani iki tane koyduğum için toplamda bir saatte oluyor arkadaşlar. Şu yedi mesaja da bakayım. Oo, platin sonunda geldi ve görevimi tamamladım arkadaşlar. İnşallah güzel bir hediye çeki verir. İçimden geçen sarı ama yeşilim az olduğu için yeşil olsa da çok üzülmem arkadaşlar. Sarı gelirse gerçekten seksen elmas değerinde çok sevinirim. Gerçekten ambarım da hep taşıyor. Ne yapacağımı bilemedim. Mısır ekeyim bari. Çünkü görevde mısır var. Şöyle şunları da toplarsak arkadaşlar. Biraz daha mısır. Her yeri mısır mı yapsam acaba arkadaşlar? Bir tane de Totu bakalım ne verdi arkadaşlar. Oo, mor veriyor. Mor veriyor. Mor da çok iyi arkadaşlar. Yani en iyiden sonraki iyi olan elli elmas değerinde güzel. E, o yeni görevimizde böğürtlen istemiş ama bizde böğürtlen şeyi hmm, çalısı yok. Balıkçı teknemiz de yirmi iki dakika sonra açılacak arkadaşlar.
Bu neymiş ya? Müşteri çabuk dondurma. Hmm. Devam edeceğim. Şunu isteyeceğim arkadaşlar. Nerede o? Bulursam. Evet. beş tane istedim. Kargamız da hemen uçtu kaçtı, gördünüz mü bilmiyorum, ben gördüm son anda. Arkadaşlar dediğim gibi bu video kısa olacak çünkü Hay Day'de yapılacak çok bir şey yok. Kusura bakmazsınız inşallah. Aynen, yapacağım hiçbir şey yok arkadaşlar gerçekten. Süte ve yumurtaya bakayım. on beş yumurtam var. Süt sayım ise, süt sayım kaç lan? iki. Hemen. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelin. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hatta ve hatta paylaşarak bana da daha çok katkı sağlarsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.